Selamünaleyküm YouTube'umun güzel ailesi. Öncelikle kanalıma ve evime hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. En son madımakta bırakmıştım olayı. Şimdi madımağı kıyıyoruz. İlk kısmını şey yaptım, kıydım. Onu haşladım. O soğumaya bırakacağız. Şimdi bu ikinci 2 kilosunu yaptım. Bu 3 kilo olan kendime yaptım. Diğer 2 kilosu da kız kardeşime yaptım madımak. Hemen kıyayım ki haşlamasını yapacağım. Onu da size göstereceğim. Normalde bunu keserle falan da yapıyorlar. Aynı şekilde tahtanın üstünde. Kimi robotla çekiyor ama ben bıçakla yapıyorum. Böyle böyle küçük küçük incelteceğiz. Şuraya da kıydığımı size göstereyim. Az bir şey kaldı. Onu da yaparsak bir an önce inşallah bitecek. Şunu şu şekilde böyle az kaldı. Şu da yapacağım. Bunu da yaparsak inşallah ondan sonra pişirip paketleme işi kalıyor geriye. Evet, madımağı kıydık. Onu ben ocağa koydum. Sağ olsun biraz da eşim yardımcı oldu. Söyleme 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 dedi. Orada ben burada söyleyeyim. <laughs> Yardımcı olsun, onun sayesinde bitirdim. Ocağa koydum. Mutfağa geçmeden katlanacak çamaşırlarım vardı. Bekliyordu. Bugün asla ona sıra gelmedi. Hemen onları katladım. Şimdi mutfağa gideceğim. O yaprağın üstüne su falan kaynattım. O tencereler yıkanacak. O ilistirler falan yıkanacak. Onları halledeyim. Soğan madımağı işte paketleyeceğim. Onu da sizle inşallah gösteririm gene. Şöyle çamaşırlarımı katladım. Hemen yerine yerleştireyim. Madımağı ay, buharından şöyle yukarıdan göstereyim. Bakın şu an bu oldu. Doğradım. Hafif öldürdüm. Şimdi bunu soğutacağım. Ondan sonra buzdolabı poşetlerine yerleştireceğim. Şunlar hep yıkanacak. Bura. Size genel olarak göstereyim. Şöyle sofra bezlerini falan kaldıracağım. Hemen şu tezgahın üstü komple tamam temiz ama şu tuzlu su kaynattım tencereler iyice kötü gibi. Ay, bana kolay gelsin o zaman, hemen şurayı bir çırpıda toplayayım. Şimdi bunu poşetleyeceğim. 5 paket ayarlayacağım bunu. Yani çok olursa azar azar yapacağım. Bakacağım yani 6 da yapabilirim. Kız kardeşime yapacağım şimdi bunu. Bir tane kaşık alayım geleyim. Bu arada bulaşığı yıkadım. Ocağın üstünde komple tertemiz ettim. Demirlerine varana kadar yıkadım. Böyle sandalyelerin zaten örtüsünü atmıştım. Onlar kuruyor. Şöyle çamaşır astım. Aseli banyo yaptırdım. Şimdi bunlar da o sırada soğudu. Bunları bir güzel paketleyeceğim. Sonra da buzdolabına kaldıracağım inşallah.
O zamana kadar bulaşık makinesi biterse onu da yerleştiririm. Çünkü lavabolarımı yıkayıp kendim de duş alıp ondan sonra uyumayı düşünüyorum. Nasip olursa. Ve ben yorgunluğumu çıkarmak istiyorum açıkçası. İki kişi yiyecekleri için. O yüzden hani azar azar paketlesem herhalde yeter gibime geliyor. Çocuklar da duş aldı. Furkan'la Kerem. Onlar da duşlarını güzelce aldılar. Asel de dedim ben banyo yaptırayım. Aradan çıksın. Bu kız kardeşiminki, bir de kendiminki var. Onu da paketleyeceğim tabii. Kız kardeşiminkini hazırladım. 5,5 paket oldu onunki böyle. Şimdi kendiminkini paketleyeceğim. Onu da güzelce dolaba yerleştireceğim. Biraz ılık geldi, soğumaya bıraktım. Soğudu. O sıra ben de bulaşıkları hemen toparladım. Makineyi tezgahın üstüne açtım. Çünkü tencereleri yıkayacağım. Bir de madımağın dibinde kalan tenceredeki madımağı şimdi pişireceğim. Onu halledeceğim. Ocağın demirlerini takayım ki. En azından hiç değilse tertemiz oldu. Tamam. Bura böyle oldu. Şimdi şu madımağı paketleyeyim. Burayı da fazla silmedim etrafını. Nasıl olsa tekrar dökülecek diye. Evet, bizimkini de paketledim. Bizimki de 9 paket oldu. Rabbim inşallah ağız tadıyla huzurla yemeyi nasip etsin inşallah. Şimdi buraları güzelce toparlayayım. Tencerem, oradaki şeyim, tepsim yıkanacak. Burayı bir toparlayayım inşallah. Madımağı ocağa koydum. Kalanını pişirip tadına bakalım diye. O sıra ben de şeye karar verdim. Dedim lavaboları yıkayayım. Hani yarın da nasıl olsa yapacağım. En iyisi bugün yapayım. Ha yarın ha bugün. Yarın da zaten yaprağı basacağım nasip olursa.
Vallahi mis gibi oldu. Evet, bu da tuvaletteki lavabo. Evet, bu lavabomu da yıkadım. Çiçek gibi ettim şöyle. Aynamın yüzünü, havluluğumu. Şöyle dur. Komple baştan aşağı temizledim. Mis gibi oldu. Şuraya da madımağı koydum. Aslında 10 paket olurdu. Ben buraya bir paket pişirmelik koydum. Böyle tencerenin içini falan böyle kalan madımağı suyunu çalkaladım. Böyle boşa gitmesin diye güzelce pişiriyorum. Hem de lezzetine bakalım. Evet, madımağım pişene kadar kendime şöyle bir kahve ısmarladım. Şöyle de bir sunum çektim. Arkadaki çamaşırlar Bizim burada sürekli yağmur yağıyor. Gece de yağıyor, gündüz de yağıyor. O yüzden dışarıda bayağı soğuk. Çok düşük derecede ben peteği yakıyorum Asel'den dolayı. Çünkü gece üstünü açıyor falan. Gündüz kapatsam da akşam açıyorum. Gündüz de çamaşır falan asamıyoruz. Çünkü ne zaman yağacağı hiç belli olmuyor. Balkona dahi asılmıyor. Çünkü sürekli yağmurlar balkona vuruyor. O yüzden düşük ayarı açtığım için peteğin üstüne içeri yatak odama çamaşırlığa astım. O yüzden bir an önce kuruması lazım. Bayağı bir beklettim. Yağmurlar geçer hani o zaman yıkatayım falan olmadı. O şekilde bayağı bir çoğaldı. O siz arkayı görmeyin de şurayı görün işte. <laughs> Şuradan biraz da döktüm. Çok yoruldum ya. Vallahi bugün aşırı bir yoruldum. Sadece şu an bir duş alıp hemen ondan sonra yatıp uyumak istiyorum nasip olursa. Bulaşık makinemin de son 52 dakikası kaldı. Eğer biterse şimdi boşaltacağım. Yani ben yatayım uyuyayım diyene kadar biterse boşaltıp yatacağım. Sabah elime hazır gelsin. Yok bitmezse artık sabah nasip olursa kahvaltıyı hazırlarken onu da boşaltırım. Bu şekilde oldu kahvem. Bana afiyet olsun. Bayağı yoruldum. Hak ettim de bugün uzun bir gündü. 7'de kalktım. Şu an gece saat 12 ve ben hala işleri anca toparladım. Yani çocuklar olunca, iş olunca, ev olunca öyle oluyor. Rabbim yapma kolaylığı versin. Geri kalan her şey halloluyor. Sağlık önemli. Sağlık oldu mu bitmeyen hiçbir iş yok. Ben de duşumu aldım. Komple yıkadım. Banyoyu temizledim. Şimdi bulaşık makinesinin bitmesine 5 dakika kalmış. Onu da boşaltıp artık öyle uyuyacağım. Saat 1'e geldi. Kafam rahat yatıp uyumak istiyorum artık. Şöyle bitti bulaşık makinem. Hemen boşaltıp uykuya geçiyorum Allah nasip kısmet ederse. Bulaşık makinemi boşalttım. Artık gönül rahatlığıyla uyuyabilirim. Temiz kokumu da yaktım. Şimdiden herkese iyi geceler diliyorum. Yarın yeni bir güne inşallah hayırlı bir şekilde uyanarak devam ederiz. Evet, bugün günlerden pazar. En son dün akşam gecede bırakmıştık olayı. Uyandım, şöyle bir kahvaltı hazırladım. Rabbim ne verdiyse ondan koyduk sofraya. Bu şekilde bugün de böyle değişik bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Yani görüntü olarak değişik, böyle çaylarımı koydum. Bunu uzun zamandır aklımdaydı. Böyle yeni denk geldi. Meyve, salatalık böyle, yumurta salatası. Şuraya dün aşkım. Tamam. Abini çağırır mısın? Matbaaktan koydum. Tadına bakalım diye dün kızartma yapmıştım. Ondan kalmıştı. Hepsinden böyle hazırladım. Bize şimdiden afiyet olsun.
Kapıyı da kapayım mı odasına?
He. Evet, ben şöyle yaprağa bastım.
Üzerine de çubuk koydum. En sonunda hallettim çok şükür. Şöyle de kalan yaprağın sularından koydum ki hani taşma falan olursa diye. Üzerine baskılık yaparım diye. Bu şekilde yapraklarımız oldu. 3 bidon çıktı zaten. Ben 3 bidonluk almıştım. Rabbim ağız tadıyla yedirsin inşallah. Bu şekilde hazırladım. Şimdi genel olarak evimi barkımı toparladım. Şuraya şimdi işte yaprağın sinistir falan onlar çıktı. Aşağıda leğenleri yıkadım. Eşimgil de şöyle bahçede babasıyla fide yapıyor. Onlara da bir kahve hazırlayayım. Bir kahve istediler. Yapayım. Evde de böyle nazara falan karşı sirke yakmıştım. Şu da geçen seneden kayınvalidemin kalan yaprağı. Dedi ben dedi yapamam, elleyemem dedi. Sen dedi yap dedi, buzluğa at dedi. Bir şey olursa isterim dedi. Sen ye dedi, benim dişim kesmiyor. Senin gelenin gidenin çok oluyor dedi. Onu da bu şekilde hallettim. İşte işi önümüze kattık, kovalıyor bakalım. Nerede dururuz, nasıl olur bilmiyorum. Bugün daha neler getirir. Size neler çekebilirim. Bu şekilde yaptık. Şuna sirke yaktım. O yüzden bu öyle. Bu da şimdi yıkanacak. Genel olarak pek bir işim yok. Bir de kahvemi hazırlayayım. Çocuklar şu an semaver çayı istedi. Kayınbabam de çay içmeye geleceğiz dediler. Çaydanlıkta demleyecektim. Çocuklar anne ne olur bu sefer bizim için yak deyince sonuç. Bakır semaver ve kömürü. Şimdi buradan atacağım. Güzelce yakacağım. Bu da çıkardım yaprağımı gösterdim herhalde. Şurada da vişne kompostosu yaptım. Dışarı buzluğu da göstereceğim. Şimdi onun içini boşalttım. Tamamen buraya getirdim. Benim bura boşalmıştı. Buraya yerleştirdim. Çaka çaka. <laughs> Çünkü orayı komple boşalttım. Oranın içini temizleyeceğim. Dışarıdaki derin dondurucumun. Buzunun çözülmesi gerekiyor. Birkaç günde hava alırsa herhalde iyi olur. Buzluğu bu şekilde. Bu bizim difrizimiz. Bunun içini ben boşalttım. Böyle de akıyor su. Orayı da topladım. Oradan gidiş var zaten, gidecek. Birkaç günde içini havalandırmayı düşünüyorum. Hemen geri yerleştirmeyeceğim kendi buzluğuma aldıklarımı. Bura ortak kullandığımız böyle kayınvalidemle malzemeleri ortak kullandığımız derin dondurucumuz bu şekilde.
Şimdi güzelce suyu akıyor. İnşallah tertemiz olacak. Bura özellikle hani alt taraflarda buz yoktu ama şu üst kısım komple karlıydı. Bakın hala gözüküyor daha. Geçen sene çözdüremedim. İçi çok doluydu. Buzluklar da doluydu. Çıkaracağım malzemeler koyacak yer bulamadığım için geçen sene hiç temizleyemedim. Öylece olduğu gibi koymak zorunda kaldım ama bu sene içini azaltınca bakın üst taraf görüyorsunuz değil mi buzları? Daha o köşede de var. Komple çözülünce inşallah tertemiz yapacağım. Birkaç günde havalanır. Ondan sonra güzelce takar yerleştiririm. Hem dinlenmiş olur. Öyle düşünüyorum, bakalım. Bunu şuradan anlarız. Bak duman çıkmaya başlamış bile. Buharlanıyor. Demek ki ısınıyor su. Çünkü neden? İçinin ateşi güzel yanıyor. Bak gün batımı. Şöyle.
Çok tatlı değil mi?
Evet.
Öf ya, burada ben çayımı burada içsem, siz hepiniz salonda içseniz.
Ya şuranın şey olmasaydı burada da oturabilirdik. Belki de buzluktan gelen su böyle aktığı için maalesef yarısını topladım. Biraz da yıkadım.
Tamam, sadece ben burada içerim Anişko.
Sen bilirsin canım oğlum. Bu arada Furkancığım semaver yanmasını öğrenmek istiyormuş. Ben de.
Evet, çok istiyorum ki ileride ben de size yakabileyim. Annem uğraşmasın yani.
Öyle mi? Şunu elinden indir de şey anlamasınlar. Yanlış.
He, doğru.
Biz bundan tabii semaverin altını böyle körüklüyoruz ama oradan yanlış anlaşılabilir.
Körüklüyoruz. Yani.
Böyle diyoruz ki içine hani şey yapabilsin daha rahat. Şu iki çocuk ne oluyor? Bak.
Buz fırlatıyor.
Şu hadi küçük. Şu.
Şu ortanca size zarar, size ellemeyin.
<laughs> Dolabın içinden buzlar getiriyorlar <laughs> aşağı diyorlar.
Bam bam. Buradan aslında aşağı göster ve tüm buzları görürler zaten.
Aşağı zaten çamur ki yarından sonra hava güneşli olacakmış.
He.
Burayı evet komple artık bahçe temizliği yaparız yani. Gene bir temizlik beni bekliyor. Kapının arkasında iki tane Asel'in döktüğü halıya süt döktüğü halı, bir tane de beyaz halı o yıkanacak. Yatak odasındaki halıyı da öyle yapacağım. Temizleyeceğim. Bakalım bilmiyorum. Ondan sonra da yün işim var. Yarın pazartesi, bugün pazar. Yarın bu videoyu yüklemiş olacağım herhalde. Nasip olursa yarın havucu akşam eşim iş çıkışı iş yerinin altında veteriner varmış. Oraya götürmeyi düşünüyoruz. İlk aşılarını falan yaptıracağız. Dediğim gibi her şeyin zamanı vardı. Götürüp onları halledeceğiz bakalım. Havuçla da ilgili böyle bir şeyimiz var. Bakalım ilk şey deneyimiz nasıl olacak. Şöyle de size şu bak duvardan görünüyor mu? Semaverin buharı. Evet, en son semaveri demledik Furkancığımla beraber. İçtik. Kayınvalidem gil geldiler. Sofra biz serdik ortaya. Semaveri de buraya getirdim. Yedik, içtik böyle çekirdekti, çaydı, sohbetti, meyveydi derken aslında çekecektim bir fırsatım olamadı maalesef. Sohbet daha iyi geldi.
Çocuklar yattılar. Ben de uzun zamandır aklımdaydı ama gözüm kesmiyordu koltukları silmek. Oturdukları yer lekeli değildi ama bu başlarının olduğu yer maalesef lekeliydi. Yani ellerindeydi kırlentler, battaniyeleri bayağıdır yıkamak istiyordum. Onları da yıkadım. Şu an halıyı da sildim. Koltukların hepsini sildim. Gördüğünüz gibi kırlentlerini de makineye attım. Battaniyemin ilki yıkandı. Hemen şöyle astım. Diğer ikisi de makinede kırlentlerin yüzüyle birlikte. Şimdi onların bitmesini bekleyeceğim. Ve videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bu şekilde gayet temiz oldu. Halım parladı. Asel çikolata falan yapmıştı. Bir iki kere bir kenarına süt dökmüştü. Daha diğer halı duruyor. Yarın havalar güneşliymiş. Muhtemelen bu hafta iki halımı da yıkamayı düşünüyorum nasip olursa. Bu şekilde tertemiz oldu ve videomuzu burada bu temizliğin içinde sonlandırayım. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Benimle kalın. Lütfen kanalıma abone olun. Yorum yapın. İzleyin. Shorts videolarımı da izlerseniz çok sevinirim. Kendinize, kendiniz için iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.